Çıkmıyor. Ne bileyim üzülüyor diyor anne herkesin e, ne bileyim. Üzülüyorum yani. Yok o yok.
Yok.
Nasıl yok?
Yani erkek şeyi yok.
Yani zoruma gidiyor, üzülüyorum. Yani ben isterdim o bayanlar gibi ben de olmayı isterdim öyle giyinmeyi. Yani öyle bayan olmayı ben de çok isterdim ama elimden bir şey gelmiyor. Elimizden bir şey gelmiyor.
Ne diyorlar mesela caddede sana?
İşte bunun...
Bana baksanıza.
Sen ne yapıyorsun?
İyi.
Ben de kendime bir tane bluz alayım, bir tane etek alayım, ince bir tüy çorabı alayım.
Al. Değil mi? Şu makyajın yap. Şey, acaba şey yap. Aa, anne çok güzel oldu. Bu boş boş sabah. Tamam.
Runi.
Olmaz. Abi şey hadi bak kestik bir dakika.
Hadi lan.
Telefonu bak. Bir de Anne şey yapmışım.
Bedirhan.
Anne şey yapmışım.
O girmek istemiyor.
Ne zaman yayın olur?
Ne için çekim yapıyorsunuz?
Benim kızlarımdan dolayı işte çift cinsiyet taşıyorlar.
Evet.
Yani ne bileyim, gerekiyorsa yardım istiyorum çocuklarımın tedavisi için.
Götürdünüz mü doktora?
Evet, işte İstanbul'a dediler. İşte maddi durum iyi olmadığı için gidemiyorum.
Eşiniz?
Ayrıyım eşimden.
Kaç çocuğun var efendim?
Yedi tane.
Çocukların kız görünümünde ama çift cinsiyetli.
Evet, evet, evet hocam.
Yani ne gibi zorluklar yaşıyorlar?
Yani çok üzülüyorlar kızlara bakarken, ne bileyim. Anne biz niye böyle değiliz? Yani ben de üzülüyorum. Ama elimde bir şey gelmiyor. Gelin olmasını istiyorum. Çocuk sahibi, ne bileyim. Ben bugün varım, yarın yokum yani.
Hı.
İstiyorum tabii. İşte doktor İstanbul'a sevk etti. İstanbul'a gitsin dedi ikisi de. Ama işte durumum iyi değil. Yani e, o aylık çocuğum özürlü aylığıyla geçiniyor.
Neyle geçiniyorsunuz? Ne kadar falan?
yedi yüz.
Yağmur Demir.
Yağmur, kaç yaşındasın?
on dört.
Nedir? Ne istiyorsun Yağmur? Bir söyler misin?
Yani kız olmak istiyorum.
Hı hı.
Yardım almak istiyorum. Yani aileme istiyorum. Yani erkek olmaktan utanıyorum.
Efendim?
Erkek olmaktan utanıyorum.
Erkek olmaktan. Neden?
Yani ben de diyorum, diyorum ben de kızım ama <laughs> demiyorum erkek.
Söylemiyor musun onlara?
Yani tedavimi yaptım, yaptırmak istiyorum. Sadece özürlü kardeşim maaşını çekiyor, annem bize bakıyor. Babam bize bakmıyor. Babam iki evli, çocuklarına bakıyor. Kendimi erkek istiyorum.
Erkek mi hissediyorsun? Evet. O yüzden mi okula gitmek istemiyorsun?
Ya bizim bir kadın hastalıklarımız var. Yani biz bayan olmak istiyoruz. Yani insanlar bayanlara baktığımız zaman havaslanıyoruz bayanlara. Yani biz bir çoluk çocuk sahibi olmak istiyoruz. Yuva sahibi olmak istiyoruz.
E, sevdiğin var mı?
Evet, sevdiğim var ama bilmiyor hastalığımı insan. Annesi de annesi biliyor, çocuğuna diyor ki yok ben sana kız al- alacağım. Yani ben erkek kardeş istemiyorum. Ben gelin istiyorum evime. Ne bileyim yani ben de üzülüyoruz kardeşimle beraber. Yani Allah rızası için yardımsevenlerden yardım istiyoruz. Yani bu zurap.
Peki burada doktora gittiniz mi?
Gittik gittik gittik.
Ne dediler?
Dediler ki İstanbul Cerrahpaşa'ya gideceksin. Burada senin tedavin görünmüyor. Yani maddi durumumuz iyi olmadığı için bize gidemiyoruz. Babam cezaevinde. Çalışanımız yok. Bir annemiz var, o da bir kira, su, elektrik annem ödüyor. Yetmiyor bize.
Yani ben sevdiğim çocuğun eşi olmak istiyorum. Yani ben bayan olmak istiyorum. Yani şu an arkadaşlarım, yani ay sülalem biliyor ki ben bayanım, yani bilmiyorlar ben iki cinsiyetlim. Onlar biliyor ki ben tam bir bayanım yani. Ben de Allah rızası için diyorum kardeşlerim, kardeşimle benim yani tedavim görülsün Allah rızası için. Üzülüyoruz kardeşimle beraber, ağlıyoruz her gece her günüz. Yani Allah rızası için olsun yani, ben onu istiyorum. Adet falan görmüyorum, ben göğüslerim falan çıkmıyor. Allah rızası için o yüzden diyorum beni, yani kardeşimle beni bu durumdan kurtarsınlar.
Boyun da uzuyor mu senin?
Evet hocam, uzuyor.
Boyun kaç?
İki metre.
İki metre.
Yani herkes yani caddede herkes boyuma gülüyor. Yani dalga geçiyorlar. Yani ellerime falan gülüyorlar. Yani gerçekten de öyle. O yüzden zoruma yani dışarı çıkmak istemiyorum o insanların yüzünden. Yani ben ne diyorum Allah rızası için yani kardeşimle beni bu durumdan kurtarsınlar yani. Yardımsevenlerden yardım istiyorum.
Babaların falan duysa.
Valla mecbur yani hocam, eğer televizyona çıkıyorsa mecbur olacak. Yani öğretmenleri yani eğer tedavim görülürse yani eğer yani bu durumdan kurtaracaksam sen yani o televizyona çıkayım. Anlatabildim mi abi? Herkes biliyor yani hocam, ben herkes biliyor ki ben bayanım yani ama işte görünüşte doktor diyor ki sen bayan görünüyorsun ama içerisinde yani erkek, genetiğin erkek diyorlar. O yüzden ben de yani diyorum ameliyat olmak istiyorum. Yani bu ızdıraptan kurtarma. Ya rahatsız oluyorum kendimden. Gerçekten rahatsız oluyorum.
Peki erkek olsan bu rahatsızlığın sona erecek mi?
İşte hoca diyor ki bilmiyorum. Hocalar diyor biz bilmiyoruz. Yani bu, bu hastalık bunu İstanbul Cerrahpaşa ancak bilir bunu. Biz bilmiyoruz. O yüzden hoca diyor ki işte paran olsa kendini kurtarırsın her şekil. Ama benim de maddi durumumu
Ne kadar bir para gerekiyor?
ne bileyim hocam işte yani on milyar mı yirmi milyar mı bilmiyorum yani.